Ay ay, Eymen de nerede kaldı ya? Sabahtan beri onu bekliyorum. Akşam oldu, gideceğiz, gidemiyoruz.
Geldim.
Eymen sonunda geldin ya. Hadi gidelim şu şu şurada su şu su şu şu diye. Su şu şu işte. Hadi gel gidelim.
Hadi gidelim. Benim dizim bir şey olmuştu ama ben bulamadım ya dizimde. Gel ortaya girelim.
Ee, tamam. Aa geldik.
Evet, başladık.
Gelmek üzereyiz yani.
Düştüm. Nereye düşüyorum arkadaşlar?
Merhaba şefler. Şef olmaya geldik buraya. Gayet de güzel
Ben şef olmayı bilmiyorum. Ve ön öndeyim.
yemek yapacağız. Eymen sushi şu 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 yapacağız işte.
Sushi, sushi yapacakmışız.
Sushi. Ya söyleyemiyorum ben. Sushi yapacağız. Sushi.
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 Yan yanayız.
Tamam bak sushi dedim.
Sushi.
Sushi yapacağız.
Ben iki tane yapacağım. Gerisini siz yapacaksınız öyle.
Ya ne alaka?
Yemek odası. Bir tane şey.
Sushi yapacağız.
Aa işte katıldı bana.
Sushi yapacağız.
Direkt.
Sushi. Ve üç canımız var olarak gözüküyor.
Ha.
Üç canımız.
Evet ben şu.
Başlamadan önce temizlikçilerimiz kendini iyi hissetmiyor.
Ve ona yakalanmayacağız.
Yani koridorlarda dolaşırken onu görürseniz uzak durun.
Yani işte
Yani eğer yürürken temizlikçileri görürsek e, kaçmamız gerekiyor gibi bir şey. İlk yemek.
işte bir şey söyleyeceğim. E sen neredesin?
Efendim. Hemen ben şu malzemeyi bulmam gerekiyor.
Bak aşçının arkasından gidersen şurada kapı var. Bak aş, yemekçi, temizlikçi var ya onlar. Al tövbe estağfurullah.
Bundan lazım.
İşte gelir misin bak ödüm koptu. Canavar geldi sandım bak.
Ben malzeme odası buradaymış be.
Geldi mesela. Ye geldik. Pirinç aldım.
Ben de aldım, şimdi gidiyorum. <gasps> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. O kimdi be?
O şey temizlik.
Temizlikçi çok korkunçtu ama.
Ben dönüyorum arkaya doğru.
Hemen bir söyleyeceğim.
Ne?
Acaba diyorum ki biz başka bir yarışmaya falan mı gitseydik?
Bu çok komik.
Ha? Ne dersin?
Hayır ya. Pirinç yaptım.
Ama Eymen çok korkunç burası ya.
Pirinç yaptım ben.
Ee, ben bunu yaptım, şimdi ne yapacağım? Koydum, pirinç yaptım.
Hep pirinç alacağız. Pirinç aldık. Tabağa koy diyor ve götür diyor.
Tabağa koydum. Tabağa aldım. Ve evet, sen koy ben de koyayım.
Ve götür diyor.
Çekil.
Ben bir yemeğimi yaptım.
Ben de bir tanesini yaptım. Aa, hep birlikte yapıyoruz. Üç tane yaptık.
Nasıl? Abi, heh, şimdi gidiyoruz demek. Aa, hoş geldin. Allah'ım yarabbim. Esra temizlikçi gelmişti şuraya.
Allah belanı vermesin. Çok korktum.
Abiciğim beni kurtarın. Ben pirinç tarlasına atladım. Ay düştüm.
Eymen çık yukarı.
Ay düştüm.
Çık yukarı.
Düşüyorum hep. Kızı takip ediyorum. Senden güzel. <laughs> Esra kaç. Esra kaç geriye. Orada temizlikçiyi gördüm ben. Nasıl geri döndüm?
<gasps> Aa!
Ablacığım ne yapıyorsun?
Gitti koş.
Tek hoş. Neredesin Esra?
Gittik biz hemen.
Beni, beni burada bıraktınız.
Gel.
Gelemiyorum, nasıl geleceğimi bilmiyorum daha.
Allah belanı vermesin senin ya. Of, bekle geliyorum.
Hadi. Al.
Koş.
Kaç ya. Geriye kaç kaç.
Ne oldu mu?
Oh, aşçı gelmiyor.
Bakayım.
Gitme gitme, aşçı var orada.
Yine tabağa koyuyorsun Eymen.
Nasıl?
Alıyorsun, veriyorsun.
Bitti mi? Ay sen artık. Lan oğlum.
Ha Eymen, hepimiz seni beklemiyoruz. Başka yemek sırada var. Hayır, ikisini de almamız gerekiyor şimdi.
Ay ben onu alırım.
Yakalanmazsak iyi. <gasps> Aa! Aa! Geliyor, geliyor, geliyor.
Yedim seni.
İki tane şey alabiliyor muyuz?
İki mi aldım?
Aldım, alabiliyormuşuz.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben şeyin yanın arkasından geçtim. <laughs> Yine düştüm. İşte beni bırakmasaydın.
O kızla gel. Aa, kız buradaymış.
Esra'cığım yardım et. Beni gördü koşuyor. Yemez beni.
Gel hemen. Gelmiyor buraya zaten.
Oyun bozuldu. Ben gitmemiştim. Benim tezgahım burada.
Bunu tezgaha koy. Pirinci al. Pirinci nasıl yapacağız bunu ya?
Hadi ya. Salatalığı doğrayacaksın orada.
Koydum. Bunu alıp buraya. Oğlum ya. Çok karışık.
Bir daha mı buraya koyacağım? Buraya mı koyacağım? Buraya mı koyacağım? Tabağa koy.
Sonra onu al. Onun üstüne koy. O öyle öyle.
Tamam tamam ben de anladım. Ver şimdi gel.
Hadi.
Verelim de bitiriyoruz. İki dakika kalmış. Çabuk olun. Ay Eymen.
Aa ben bitirdim. Kim birinciye bakalım.
İlk ders tamamlandı.
Birinciliksin.
Bir dakika ne oluyor?
Ha liste geliyor.
İlk tur son, ilk tur.
O sensin. Ben ikinciyim. Üçüncüyüm, dördüncüyüm, beşinciyim. <clears throat> İyi iş.
Şimdi sırada ne var bakalım?
E, bu bizim şefimiz. Merhaba. Ge- bir gece geçirdiniz. Aa, bak devamını.
Ciddi bir tehlikeyle karşı karşıyasınız dedi az önce. Zayıf sinyal. Boyutlar arası bir alanın ortasındasın. İkinci turumuz için balıkların nasıl hazırlandığını görmek istiyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Sakın ama sakın suyun içine girme, zehirli.
Tamam, tüm balıklar
Ne?
<gasps> yenilmeye başlanıyor. Bu ne?
Ne alacağız, ne alacağız söyleyeyim.
Balık ve pirinç. İlk önce pirinç alalım bence. Geliyor. Bir dakika.
Beni bekle.
Orada geliyor.
Çekeyim. Çekmedim. Ben Yumi, Yumi'yi takip edeceğim, Yumi'yi.
Geliyor.
Hop, bu. Hangisini alacağız? Onu değil ya.
Bilmiyorum ki düşmeden ilerleyeceğiz galiba.
Ay ay. Az daha düşüyordum mesela, gördün mü?
Mor balığı alacağız. Mor balığı. Ton balığı al.
Ay düşüyorum.
Düşme.
Ay, tam zamanında atlıyor mesela. Anneciğim buradan geliyor, dur Esra.
Düştün mü sen?
Ben düşmedim, buradayım. Sen beni... Sen... Sen yanlış mı aldın?
Hayır.
Ben doğruya...
Ne oldu? Ne oldu?
Az, ben onun önünden geçiyorum. Neredesin? Ne alacağız bir de pirinç. Pirinç. <laughs>
Eymen çok korktum.
Hey, ben buradayım.
Allah belanı vermesin. Arkadaşlar aşırı korktum.
İşte onun arkasından gidebilirsem ben sizi görmüyor.
Eymen çok korktum. Sen hala ne diyorsun ya? İnanmıyorum şu anda kendime. Kalbim çok kötü. Balığı kesiyoruz. Pirinci de pişiriyoruz arkadaşlar. Pirincimiz pişti. Hemen tabağa koyalım.
Balık hala olmadı.
Balık çok az oluyor.
Ha yine aynı Eymen. Tabağa koyunca ikisinde oluyor.
Biliyorum.
Eymen çok az saniye kalmış.
Nasıl? Biz yapamazsak yani.
Tamam yaptık yaptık.
Ben yaptım sanırsın.
Aa,
Ya.
orada geliyor.
Ben dur ikimiz. Ben
üç, iki, bir.
beni takip et. Çünkü ben bak arkasından geçtik.
Balığa balığa. İlk ben balığı alacağım.
Neden? Balık yakın ya. Balık.
Hangisi bu?
Beni bekle, o değil.
Bu.
Şu yılandı.
Hayır, mavi balığı gösteriyor bende.
Bende de yılan gösteriyor.
Ha.
Evet. Esra kaç.
Ay!
Esra az daha düşüyordum. Ay burada burada. Orada da geçiyor. Gel arkasından gideceğiz.
Hayır, arkasına gitmeyelim ya.
Arkasından gidiliyor. Esra beni kurtar. <laughs> Ben. Oradan değil. Şap şap.
Nereye geldik biz hemen? Ha, gel Eymen. Bunları aldın mı sen?
Ne? Aldım.
Bunları aldın. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Suya düştüm az önce, yine düştüm.
<laughs> Ben geldim ki oraya. Bizim oraya.
Ya ben de almadım.
Bunu nereye koyuyoruz? Çok az saniyemiz kalmış.
Hayır Eymen'lerim, daha iki dakika var.
Nasıl?
Evet. Ben şimdi şeyi almaya gidiyorum.
Benim aldığım...
<laughs> Geliyor.
Ben bir tanesini yaptım. Ben Yumi'yi takip edeceğim şimdi.
Eymen ya lütfen ama bak ben daha malzemelerimin hepsini almadım Eymen.
Ben almaya gidiyorum şu anda. Ay düşüyorduk. Yumi ile. İle.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kadar da arkamdan falan gelmeyin.
Ya çok mutluyum.
Bunu da koyuyorum ve bitiyor.
Onu koyuyorum batıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Şu yılancık olanı yılancık olanı şeye koyacakmışsın. Şimdi anladım. Ee, kesme makinesine.
Heh, tamam bitti.
İşte beni pirinç odasına pirinç odasında kaldım. Yardım et.
Gel.
Gelemiyorum işte. Yardım et.
Hmm, tur bitti.
Nasıl?
Diğer şeyleri al hazır oradayken. <gasps> Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hmm.
Bismillahirrahmanirrahim. Tipini çok kötü ya bunun tipi.
Kız yardım.
Arkadaşlar bekliyoruz birazcık. Tam şimdi gidebiliriz bence yani.
Kızın için veda ettim kendime. Ölmedim yani.
Hemen benim için bile veda etmezdim be kendine.
Ama sen eskiden neyse. Madem aldım.
Eskiden ne?
Eskiden bir şey yapmazdın bana.
Bir şey yapmaz mıydım?
Ah, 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 ah! Beni yedi.
Öyle mi oldu be Eymen şimdi?
Beni yedi. Ya arkadaşlar iki canım kaldı ya. Uf ya.
Yapacak bir şey yok.
Kendimi öldüreceğim.
Bana öyle demeseydin belki olmazdı.
Arkadaşlar. İşte en baştan aa, en baştan başlamıyor mu? Çok sinirliyim arkadaşlar.
Selam aleyküm.
Ya oradan geldiğini bilmiyordum ya.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Of ya. Hatıra olarak kendimi öldürdüm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
İşte yardım et bari.
<gasps> Ya Yumi, Allah belanı vermesin senin.
<laughs> Yumimi.
Çok kötü korktum ya.
Hadi pirinç al da gidelim. <laughs> Çiğ somon alalım da gidelim.
Gel gidelim.
İkimiz aynı anda ölürsek bir şey demem.
Geliyor geliyor geliyor.
Money money money. Yusufroni. Koşuyorum arkadaş.
Tamam gitti.
Arkadan mı geliyor?
Hayır.
Ay! Esra benim ödümü koparttın.
<laughs>
Uf ya. Geldi benim oraya.
Ne güzel kesilmiş bakın.
Bay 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 bay.
Ay çok heyecanlandım şu anda.
Ya benim çok az zamanım kaldı. Hadi piş.
Ben bitirdim, koyuyorum. Koydum. Hemen bir tek seni bekliyoruz şimdi.
Hadi. Aa tur bitti. Ben tam hazırlıyordum. Ne oluyor? Ha.
Daha da hızlandı.
Tur sonuç. Yumi mi? Ya şu yemek yerleri nerede ya? Ha, burada buldum. Su. Bak kapısını açıp kaçacağım.
Of ya.
Oha!
Bu kız yapmış, ne ara yaptı Yumi? Yumi beni geçecek ha.
Oha! Esra ne oldu? Bak bak izle.
Ne oldu Esra? Bak senin yüzünden çok az şeyim kaldı.
Hayır, bir canın var. Ay, iki canın var yine.
Yalan söylüyormuşsun demek.
Ama ben de sudaydı. Seni bekliyoruz.
Ya ben çok yavaşım. Yardım et, balık malzemesinden beni al. Lütfen benim için, benim için.
Geliyor. Hemen sen gelebilirsin.
Ay.
Hemen sen Yumi'yle git. Yumi. Hani
Yuman yok ki benim yanımda.
Yumi, hani çok seviyorsun ya Yumi'yi.
Hmm. Neredesin? Yumi.
Hı.
Dur. Esra dur. Ben bilmiyorum yolumu daha.
Ben gelme benimle.
Ya özür dilerim.
Ay!
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Uy. Orada duruyor.
Yumi orada, git Yumi ile gez.
Yumi neredesin? Esra neredesin? Esra çok sinirlendim şimdi gittin. Ya çok az zamanım kaldı senin yüzünden. Aha yavaşladım. Esra yardım et bari. Pirinç al. Şuraya koy. Şunu al. Şuraya koy. Bunu da doğra. Hadi. on iki, on bir, on dokuz, sekiz. Hadi. Kesin. Ya. Zamanım kalmadı, öleceğim. Yapamadım ya. Öldüm.
Nasıl öldün?
Yapamadan ölebiliriz ya Esra. Ben onu söylemeyi unuttum.
Bir canın var.
Onu da harcarsam oyunu bırakacağım artık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Eymen kaybettiği için ağlıyor.
Ya havucu yeniden mi alacağım ya? Esra yardım et bari.
Ben benim başım yani benim işim var Eymen'cim, gördüğün gibi. Gördüğünüz üzere yani. İşim var gördüğünüz.
Geliyor geliyor. Oyun dondu işte.
Eymen sinir krizine girme. Sakin ol. Oyun bu sonuçta yani, değil mi? Aynı zamanda da video çekiyoruz anne. Sakin ol.
Ya ölürsem bir daha?
E, dikkatli ol o zaman.
Ne yapayım ama? Bul kalmıştım. Ama dikkat oluyor. Ve
Ah.
ben yardım et.
Benim kendi işim var.
Ama yardım et bari.
Eymen kendi işim var diyorum, bari yardım, yardım et diyorsun.
Suya girerim.
Gir. Yumi ile oynasana sen.
Yemeğiyle oynamayacağım. Sen de oynayacağım. Ay ay ay. Uf, yine öldüm.
Nasıl öldün?
Gidemedim. Tablet mi öyle?
Nasıl gidemedin?
Bak ben gidiyordum güzel.
Hı.
Sonra durdum. Bak Roblox'um Robux'um olursa bunu alacaksın. Dört can.
Şu an kaç canın var? Hmm.
Sıfır.
Ben de gördüğün gibi şu an havuç arıyorum. Eymen gitti.
Hı?
Eymen tamamen öldün mü şu anda? Oyunda mısın değil misin?
Oyundayım.
Nasıl?
Evet.
Hani sıfır canın kalmıştı?
Ama izliyorum sizi. Yumi'yi izliyorum şu anda.
Hmm.
Yumi değilmiş o, buymuş. Kendi ismiymiş. Seni izliyorum. Sadece ikiniz kaldınız. Ve Esa, ben cennette doğuyorum şu anda bak.
Uf, bu da kesilecekti ama.
Yumicim ölecek. Yumicim öldü. Yumicim öldüm. Yumicim öldüm. Bak güneş ışığına gitme. Orada canavar var. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar.
Yumi ölünce ben sana söyleyeceğim. İşini bitir sonra benim yerime bak. Oradaki.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi yaptım. Bir tek şu yosuncuk kaldı. Yumi öldü mü?
Yok.
Aa. Atladım buradan atladım. Bir şey olmaz herhalde. Bir daha deyince. Bakın ben buna saplandım ya şimdi arkadaşlar. Hayır. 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 Ya kurtarmadım. Sıfır canım kaldı arkadaşlar. Robux'um yok.
Keşke arkadaşın sana doksan yani doksan tane para gönderse Roblox sana alabilirsen.
Arkadaşlar maalesef Robux'um yok. Robux'um kalmadı.
Ama arkadaşın sana
Hepsini harcadım. Bu yüzden de oyunumuza maalesef ve maalesef devam edemeyeceğim. Yani ne diyeceksin Eymen?
senin arkadaşın on Robux satıyor değil mi?
on Robux atıyor ama sadece on. <laughs> Her neyse.
Evet, on. iki yüz değil yani.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.